Hem kırk beş yaşında bir insan olarak yeni neslin içerisinde bir insansınız.
Evet.
Hem aynı zamanda da e, geleneksel büyütülmüş bir çocuk olarak, e, hayatın içerisine e, çalışarak katılmış bir insan olarak kafanızda bir anne baba modeli mutlaka oluştu.
Evet.
Annenin sınırları ve babanın sınırları ve birbirleriyle koordinasyonları nasıl olmalı?
Özlem Hanım, şu anda annenin sınırları müthiş derecede eziliyor ve geçiliyor. Babanın sınırları da ezilip geçiliyor.
Hı hı.
Anne her zaman bir sevgi odağı, baba her zaman güven odaklı bana göre olması gerekiyor.
Hı hı.
Burada çocuklar çok büyük bir ikileme düşüyor. Mesele yemek yapmak değil. Ben kendi yemeklerimi kendim yapabiliyorum. Kendi temizliğimi de kendim yapabiliyorum. Ama e, lütfen yanlış anlaşılmasın. Bir anne bunu çocukların yanında babasına yaptırmasın. Bir anne babasının işini de kendi yapmaya üstlenmesin. Yani bir tamir tadilat işi olur, bir alışveriş olur, bir konu olur. Hayır, o babanızla ilgili bir konu. Babanızdan izin alın. Babanızla beraber yapın. Her şey artık para odaklı olmuş. Ya işte elektrikçi gelsin yapsın. Hayır kardeşim. Olsun ya da olmasın. Onu sen yap. Çocuğunla beraber yap. Sen imal et. İki çiviyi çak ya. Bir kabloyu soy, bir şartelini bağla, bir sigortanı tak. Onunla da sen uğraş. Ve onu çocuğunla beraber yap.
Çok önemli bir şeyi vurguladınız. Ee, anne ya da baba kişisel ilişkisinden dolayı, e, belli bir hırsından dolayı çocukların yanında e, anneyi ya da babayı küçültücü tavırlara, birbirlerini küçültücü tavırlara girmemeliler, değil mi?
Ya bu cehaletten kaynaklı. Mesele diploma değil. Ee, toplumun yüzde seksen, yüzde doksan diplomalı olmasına rağmen çok cahil. Cehaletten kasıt şu. E, bizler babalarımız, babam hata yapsa da annem her zaman onun destekçisi olurdu. Hayır, baban ne diyorsa o derdi.
Hı hı.
Ama eminim ki bizler olmadığı zaman babama mutlaka bir uyarıda bulunuyordur. Ya bak sen bu konuda yanlış yapıyorsun. Ama bunu bizim yanımızda demezdi. Veya aynı şey annem için de geçerliydi. Anneniz ne diyorsa o derdi. Ve yine bizler olmadığımız zaman babam annemi mutlaka uyarıyordur. Şu anda cehalet o kadar almış başına gitmiş ki dediğiniz çok doğru. İşte baskın karakter diye bir şey çıktı Özlem Hanım. Ben çok biliyorum yani. Yani kadın diyor ki işte atıyorum işte Ayşe Hanım, Fatma Hanım her neyse işte çok baskın bir karakter. Nasıl yani? İşte kocasına ne derse yaptırıyormuş da şu. Ya o acı, acınacak bir insan. Niye acı?
Ya, evlilik bir yarış mı yani?
Tabii tabii o acınacak bir insan. Çünkü kendi egolarını tatmin etmeye çalışan cahil bir insan bana göre. Kadın, kadın çok kıymetli.
Ama bu tür işlevlerle, bu tür konularla kadın kendini o kadar basite indirgiyor ki. Ya düşünsenize e, işte bir evde benim sözüm geçiyor.
Hı.
Tamam, sen burada ne kazandın? Sen aslında kızını, oğlunu kaybediyorsun. Daha önemlisi nedir biliyor musun? Bir kadının en büyük destekçisi kızı oğlu değildir. Bir kadının en büyük destekçisi kocasıdır.
Eşidir, evet tabii.
Sen önce kocanı kaybediyorsun. Yani kocana her dediğini yaptırıyor olman seni kazandırmıyor. Onu kaybediyorsun aslında. Ondan sonra ne oldu toplumda? Evlilikten çok boşanma var. Niçin? Erkekler devletin bu kadar sert önlemleri almasına rağmen artık kanının yarısını bile karına vereceksin moduna kadar yükseltmiş olmalarına rağmen her şey veriliyor.
Boşanırken bile veriliyor bu para.
Yani bir kanı kaldı erkeğin alınmadık. Yani ta dedesinden kalan malını bile, erkeğin dedesinden kalan malını bile kadına pay ediliyor.
Burada e, şunu söylemek istiyorum. E, nikah dairesinde toplumun bir goygoyculuğu var. Ayağına bas, ayağına bas.
As. Ben demek istediğim şey aslında şuydu.
Yani
Kadına bu kadar hak veriliyor olmasına rağmen erkek bir yerde her şeyi feda ediyor ve bırakıyor. Boşanmak isteyen insanlara bakın, genelde şey yapılır. İşte sen dava et. Olur ki işte kadın e, ezilmesin diye genelde kadını ön plana sürerler. Şimdi birileri diyecek ki boşanmaların yüzde seksenini kadın istiyor. Hayır, kadın istemiyor. Erkek diyor ki git davayı sen aç diyor.
hı,
Ben açarsam seni suçlamış olurum. Sen beni suçla diyor. Aslında yine o kadını düşünerek. Ona rağmen yani adam hayatının alt üst olacağını bildiği halde bir yerden sonra o kadını gene bırakıyor. Ben de diyorum ki bu duruma getirmeyin. Bakın, annelerimiz neden çok kıymetli biliyor musun? Kıymet alınmaz. Kıymet verilir. Yani birileri o kıymet size bahşedecek. Siz öyle bir insan olacaksınız ki erkek olarak koruyucu, kollayıcı, işte e, namuslu, şerefli, haysiyetli olacaksınız. O kadın sizi kollayacak. Siz de öyle bir hanım olacaksınız ki yarın bir gün bir sıkıntı çıktığında da o adam sizi her türlü koruyup kollaması gerekiyor.
saygı duyurmak gerekiyor değil mi?
Evet, evet. Yani benim at iziyle it izi karışmış olduğu nokta aslında bana göre burası.
Süresiz nafaka konusu zaten oldukça e, vahim bir durum. Bu konuda e, ben Babala T V'de erkek bir bankamatik değildir dediğim zaman e, gelen tepkiler de oldu. Hatta bazı e, hanım seyirciler e, kadın olduğum için sizden utanıyorum dedi. E, kadın olduğunuz için sizden utanıyorum diyenler oldu. Ama çoğunlukla e, oraya yorum yazan insanlarda şöyle bir şey vardı. E, gerçekten çok vahim bir durumda insanlar e, ve mahkemelerde artık Bir savaş başlıyor. Perişan edebilmek için iftiranın, e, delil yetersizliğinden dolayı atılan çamurun haddi hesabı yok. Ve burada kim mağdur? Aslında e, çocuklar mağdur, aile mağdur e, ve gelecekte tabii hem kadın hem erkek mağdur. Çünkü severek evlenmişsiniz. E, ayağına bas, ayağına bas denmiş. Ayağına inşallah basmaz gençler. Ben bu <laughs> olayı da protesto ediyorum. Basmasınlar. Kimse kimsenin ne ayağına ne hayatına e, zarar vermesin. Ama e, gerçekten de orada başlayan kızımız, prensesimiz, işte bizim kızımıza ne vereceksin, <laughs> e, ne yapacaksın ya da yapamadın, sen erkek misin gibi şeyler artık öyle bir e, toplumu yıpratmaya başladı ki. Ben e, bir dönem kadın haklarını çok ön plana çıkarıyordum. Bir süre sonra şunu düşünmeye başladım. Bir erkek çocuk annesi olarak gerçekten erkek olmak çok zor bu toplumda. E, bir erkeğin üstlendiği zorlukları üstlenmek e, çok ağır bir sorumluluk. <laughs> Çünkü bu sorumluluklardan bir tık düştüğünüz zaman size erkek misin, adam mısın, e, iktidarsız insan, yetersiz insan muamelesi yapılıyor.
Evet.
Ve erkeklerin de bunu bir insan olarak her zaman hak etmediklerini söylüyorum. Ee, burada kadın erkek ilişkilerine de biraz girelim mi?
Tabii ki.
Ee, aşkla, sevgiyle başlayan bir ilişki hüsranla bitiyor. Burada hatalar nedir size göre? Yani kadın ve erkek ilişkilerinde sakatlıklar neler?
Özlem Hanım, sevgi neye göre sevgi, aşk neye göre aşk?